Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Kanalımızın ilk videosu olan, ilk videosu olan, ilk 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 videosu olan, ilk videosu ve yeni premium ve üçüncü baştan çekişimle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle Gravity oynuyoruz. Gravity, Gravity. Tabii ki premium'u yanına aldım hemen. Hemen U A Games I P'sini buldum. Girdim, dedim ki hemen bir çekeyim dedim. on altı kere girdim. Oyuna girmez olaydım. dört tanesinde ilk beşe girdim. Ondan da var ya arkadaşlar. Bir tanesinde birinci oldum. Öbürkülerin hepsi ikinci, üçüncü. Yok. Bir tanesinde birinci oldum. Öbürkülerin hepsi beşte, beşinci olmuştum herhalde. Herhalde beşinci olmuştum. Bir kere ikinci olmuştum hatta. Zaten dört tane öbürkülerin hepsi dedim de. Öbürkülerin hepsi dedim ya. Ama o ya. Ben noob muyum? Dermişim. Durun lan. Bak herkes durdu arkadaşlar. Ben proyum. Herkese duruyorum. Herobrine. Bakalım. Ben bunu hiç oynamadım. Bakayım. Herkes bir insin bakayım. Ben sizi takip edeceğim. İnin bakayım. Sesim kısıldı arkadaşlar video çekmekten. Bundan sonra bir de Hunger Games videosu çekeceğim. Düşün. Saat on iki ya. Hızlı hızlı geçmem gerekiyor. Üçüncüsü kolay. Cars. Siz gidin bakayım ne oluyor, neler oluyor. Gidin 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 gidin. Şuradan. Bak arkadaş proyum yani. Nereden gideceğini biliyorum. Görüyorum, izliyorum. Baba pro yani. Hemen şöyle mine. Uf. Allah'ım. Ya üf. O bloğu oraya koy. Benden büyük bir beddua yiyeceksin ama ne zaman bilemiyoruz. Ya oha. Bu nasıl bir şans? Ya oha ya. Lan geçemedim mi şurayı? Lan oha ya. Lan geçsene. Hele şükür. Adamlar portalı örüyor. Bu kolay.
Burada aramayın oğlum, burada. Al işte adam birinci oldu bir yere. Bakayım bakayım şurada. İzlemiştim. Oynamıştım. Tabi yapamayacağım. Ben ne zaman yaptım ki? Ben ne zaman yaptım? Tabii ki de her zaman. Ben şöyle gidelim. Ölmeyelim hemen. Üç kalbimize gitti. En azından beşinci olayım lan, dur dur. Ama bu ne? Ya Gizem. Sen Gizem misin? Arkadaşlar. Noob'um. Söylüyorum. İlk defa oynuyorum yani. İlk defa oynuyorum. Diyorum. Hemen hop diyelim arkadaşlar, çıkalım. Bak bunda bak. Bunda bir birincilik, üçüncülük, ikincilik bir şeyler olsun yani arkadaşlar, değil mi? Değil mi yani? Olsun ya. Girdik bir tane grava ya. İnşallah çok beklemeyiz. Bir de İngilizce yazıyorlar. Hiçbir şey anlamıyoruz yani. Türk yok mu ya? Türk I P'si verin arkadaşlar bana. Premium'u alıyorum. Türk I P'si verin arkadaşlar bana videonun altında. Egg Wars oynamak için bir I P verin ya. Ben bu kadar cevizim. Bakayım. Ben bunu biliyorum. Biliyorum. Şuradan. Suyu da zaten gördüğünüz yirmi çank arkadaşlar. İsterseniz göstereyim yani. İsterseniz göstereyim. Bakın yirmi çank. Emirhan gördün değil mi? Adamı. Emirhan diyordu arkadaşlar hep çok az çankta oynuyorsun diye. Ben de ona bir kapak olsun diye arkadaşlar yirmi çank yaptım. İnşallah beğenmiştir. Şöyle hemen geçelim arkadaşlar bir şuraya. Nerede şu ya? Ha, sen parkur yapmayı öğrendin. Bakalım bakalım. La ben görmemiştim. La bu ne biçim bir şey? Ya üf. Nerede lan? Ya aşağıdaymış ya. O kadar aradım. Bakayım biliyorum.
Ya üf. Takılıyorum ben bununla hep ya. Derken geçti baba. Hemen şöyle şu parkurda bir yapalım. Hemen şöyle yaptık arkadaşlar. Dördüncüdeyiz. Ya üf, o katmanı oraya koyan. O katmanı oraya koyan, o lavı oraya koyan. O camı oraya koyan. O obsidiyeni oraya koyan. O camı oraya koyan. Ya üf. Sinir oluyorum abi ya. Konsantre olmaya çalışıyorum. Dışarıdan da abuk subuk sesler geliyor. Kulaklığım yok diye ben de alay mı ediyorsun? Al işte ya. Oğlum nereye yapıyorum lan ben? Oğlum geçsene lan. Aa da geçtim lan. Nerede lan bu? Ah, geç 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 geç. İnşallah beşinci kolaydır. Kim? Hiç oynamadım. Ortadan gidemiyorum ki. <laughs> Oğlum ağlayacağım lan. Lan ağlayacağım. Adam üçüncü oldu ya. Lan oha. Ya ben oynamıyorum Burak ya. Burak oynamıyorum abi. Oynamıyorum ya. Lan ortadan geçmiyor. Ya. Ya kafayı yiyeceğim kafayı. Lan oha oha yeter ya. Ya geç şurayı ya. Kaçıncı olduk? Beşinci olduk son anda. Son anda, son anda, son anda yani. O da geçme şey gelmeseydi yani. Olmuştuk. Onu da şeyden öğrenmiştim amcam saçtım. Çaktırmayın. Çaktırdınız bile. Kaç dakika olmuş hemen bakıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dokuz dakika olmuş. Hemen şöyle bir tane daha oynayalım arkadaşlar hemen. on dört saniye var. Bekleyelim arkadaşlar hemen. İyi oldu ya bu premium arkadaşlar, değil mi? Bence iyi oldu. Yorumlarda belirtiniz. Emirhan gelecek. Ya, ya yarın da gelecek, pazar günü yani. Yarın İnşallah güzel videolar çekeriz. İnşallah. Sizleri beğeneceği videolar. Kanalıma abone olun ha. Çaktırmayın ha. dört çok kolay ha. beşi hiç oynamadım. Hadi bakalım. Çıkın lan. Çıksanıza. Hiçbir şey görmüyorum ki. İlkini geçtik arkadaşlar. Nerede bu? Burada. Hemen şöyle geçtik arkadaşlar. Bu hardmış. Bakalım. Zor demiş. Oh oh. Bunu geçecek olan daha anasının karnından doğmamış. Ya oğlum geri gitmiyor ki. Klavyeyi kıracağım ha. Hadi be. Hadi. Hadi be. Ya oha ya. O bloğu oraya koyan. O bloğu görmedim ya. Sinirleniyorum. Ya. Geç geç. Al işte ya. En sevmediğim yer. Yerden bir tanesi. Gerçi hiçbirisini sevmiyorum. Noob olduğum için. Noob'um. Alayım mı? Oynamayı bilmiyorum dermişim. Biliyorum da yani. Oynayamıyorum. O, lan oğlum. Bir blok ya. Bir blok, bir blok. Bir blokla geçemedim ya.
Bir blok, bir blok. Nasıl geçemedim ya? Geç. Bu turuncuyu kullanıyoruz. Kullanak bari. Biri biri. Biri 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 biri. Beşincideyiz. C P U hiç oynamadım. Ya. Lan nasıl geçemedim? Adam birinci oldu. Biz de ikinci olalım. İkinciyiz. Dırın dırın dırın. Lan. Dırın. Dır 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 dır. Hadi lan gelin artık. on, dokuz, sekiz, yedi. Hadi lan biriniz yapın artık. Hiç kimse yapmıyor, ben geçemez. Evet arkadaşlar. Bu bölümde de o ikinci artık. O pro geçelim becerik olduk ama olsun. Bir kere daha oynayalım. Bunda da inşallah bir birinci olacağız. Grav yirmi yedi mi? Grav yirmi yedi. Grav yirmi yediye girelim arkadaşlar. İnşallah çok beklemeyiz. Tak tak tak. Bakın bakın. Tak. Allah belanı vermesin. Çiftlemiştim lan ben. Bir şey gözükmüyor ki. Şifreleyerek yapalım da bari yapalım. Bıktım bu parkurdan. Bıktım. Yine bir şey seçmeyi unuttuk. Bu kolay ya. Kolay diye hatırlıyorum. Solaktan gidiyorduk. Ne diyorsun kardeş? Bakalım. Bakalım Doktor Taha. Samet T R pardon. Türklere selam aleyküm aleyküm selam kardeş. As yazalım. Herkes as yazdı. Hemen şöyle yapacağız inşallah. İnşallah. Ha, bu slime'ı değil mi lan, unutmuşum. Hemen yaptık arkadaşlar onu da. Herkes geçti, biz de geçtik. Bakalım hemen şuradan.
Ya üf, bir blok ya. Oha, adam havada kaldı. Hemen şöyle şu yakın olalım. Portal düşelim. Hadi hadi. Hadi birinci olacağız hadi. Yani az önce oynadığımız. Ya üf, oradan gidecektik doğru ya. Oradan değil. Ya üf. Ya üf. Lan bu ne ya? Geçen bölüm ne güzel. Oh, hep adamlar oradan doğuruyor. Bizi nereden doğuruyor ya? Oyunun bize gıcıklığı var arkadaşlar. Yoksa biz proyuz ya. Biliyorsunuz. Hadi ya, adamlar geçti ya. Geçti geçti. İki dakika kalmış. Adam bitirdi tabii, birinci oldu. Bakayım. Şuradan hemen tırık diye geçeceğiz inşallah. Geçeceğiz inşallah derken geçtik. Portal nerede? Burada. Gözümün önündeki portalı görüyorum. İkinci olacak mıyız? Bakalım. Biliyorum ben bunu diye hatırlıyorum. Ya of. Birisinde çok pis lag var ama. Lan oha ya, görmedim. Ya o uf, ikisinin arasındaki blok. Oha ya. Yeter artık. Hele şükür. Lan ben dördüncü olayım lan. Oğlum Allah belanı vermesin. Doktor Sema ya. Beşinci olduk ya. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Şuradan gitmedi ya. Şuradan gitmedi ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Şuradan şuna çarpmak vardır ya. Şu şu. Şuna çarpmak nedir? Allah'ım ya. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, bu videolukla bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.